Ha? İleride bir robot var, hemen onu ezmeliyim. Hayır dur, bu iyi bir robot. Evet iyi bir, ben iyi bir robotum. Ne? Amcaoğlu evet o iyi bir robot. Nasıl olur? İyi bir robot mu? Hmm, tamam. Dur önce şuraya bombaları bırakayım da. Biri gelince patlatacağım çünkü. Kim geliyor ki? Az sonra gör, göreceğin adamlar beni bir saat kovalıyordu. Kim işte kim? Ya gelince kim olduğunu görürsün. Lan bana niye vuruyorsun? Lan bilerek, bilerek mi vurdum? Hemen ilerideler işte. Hızlıca onları ezmeliyiz. Ya da bombalarımızı kullanak. Yok ezelim, daha eğlenceli olur. Evet bence de. Lan bomba! Tuzağa düşürüldük. Aa, bombalardan biri bana da geldi. Ama bizim ama bizim tankımız çok kuvvetli olduğu için hiçbir şey yapamadı. Lan hala patlıyor. Ha yok, biz attık ya bombayı oğlum. Ha doğru. Aa, u, a. Lan lan oğlum etrafı ağzımı kanıyor. Lan öldüm. Neyse geri doğacağım. Şimdi bittiniz oğlum siz. What a bomb. What a bomb. Hop bomb. Bu arada bir şey diyeceğim de. E, Short Reis nerede onu hiç görmüyorum. Ben de görmüyorum. Uy uy uy. Short Reis kim ya? Bizim başka bir arkadaşımız. Yalnız Korn Atlantis sıfır dokuzda inşallah bunu öldürmeye çalışmaz. Evet.